Nerede lan bunlar? Bak bak bak. <laughs> Her köşeye bir tane. Bak. Oğlum bu sandalye burada. Bu sandalye burada. Tavuk olmuş. Tavuk olmuş tavuk. Kaçıyor bak. Kaçırdık lan. Kaçırdık lan. Burada bir şey yok lan sanki. Sanayi tüpü. Nerede? <laughs> Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ne oluyor lan? Bingo. İki tane kaldı ya. Süre yetmeyecek ya. Gitti ya.
M T C is running down.
Gitti gitti. Gitti. Yok. Biz neye bak?
One prop remains.
Kaçtı bak. Kaçtı.
Top off your ammo. We're going back in.
Allah'ım ya. Lan buraya girmiş lan. Hiç de bakmadık ya.
Switching sides. Hide and survive.
Güzel bir şey ver. Oğlum bu ne ya? Allah'ım ya. Gel lan. İyi mi? İyi mi? Şuraya <laughs> bırak bakayım. Hadi bunu da buraya bırakayım ya. Şöyle yapayım ya. Nasıl duruyor? İyi. Daha iki hakkımız var. Dur bakalım. Ulan oğlum ya. Az önce keli kötü verdik ya. Hay ay. Aldılar birini. Geldi. Geldi keklik, geldi gidiyor. Geldi gidiyor. Az git lan ha. Islık çalacak az sonra. Bak bak bak. Bak bak bak. Geliyor. Gel. Islık çalacak. Ulan. Yok öyle. Yok. Kelaynak seni. Çaldı. Anladı mı? Arıyor. Bak şimdi. Şarjör değiştir. Değiştir anam. Ne oldu lan? Üç kişi kaldık.
Bak. Yok mu? Islık çalacak hadi. Kaçtı gitti. Ha. Abo. Öbürü de yakında. Geliyor. Bak bak bak. Bak bak. Kayıyor bir de bak. Bak. Hareketlere bak. Tipe bak tipe. Aha. Eyvah. Yapma lan. Ha. Etme lan. Bizim oğlanı vurdular. Kaçıyor o da. Kaçıyor. Tamam, onlar ona kilitlendi. Bunlar bizi burada görmeyecek ya. Aha öldürdüler vallahi. Benden başka bir kişi kaldı. Al sana kaya. Nereye dayarsan daya. Hadi bakayım. Ne öreceksek çaldı ıslığı hadi. Adam yakında lan. Gitti. Son elli saniye. Geliyor bak. Bak bak bak. Ne yapıyorsun lan? Çakma komando.
Time's against us. Bring this home.
Aha. Bir ben kaldım lan.
Now you're the last one left. Stay still. Stay hidden.
Yanlış yer. Islık da bitti. Geliyor bak. Bak bak bak. <laughs> Allah'ım ya. Ana. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Ne oldu lan?
Good job, C I A. Keep that up and we get to go home.